Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda soru cevap videoları ve test linkleri paylaşıyoruz. İzleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sirke ve turşu üretiminde rol oynayan mantar çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Küf mantarı. B. Şapkalı mantar. C. Maya mantarı. C. Parazit mantarlar. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği korumak için alınması gereken önlemlerden biri değildir? A. Doğal gübre kullanmak. B. Tarım ilaçlarını kullanmak. C. Ormanları korumak. D. Bilinçsiz avlanmayı engellemek. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi otla beslenir? A. Aslan. B. Kaplan. C. Köpek. D. Fil. Doğru cevap D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi mikroskobik bir canlı değildir? A. Küf mantarı. B. Amip. C. Şapkalı mantar. D. Bakteri.
Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bitki ve hayvan türleri doğada biyolojik çeşitliliği meydana getirir. B. Canlıların neslinin tükenmesi biyoçeşitliliği azaltır. C. Biyoçeşitlilik doğal dengeyi sağlar. D. Biyoçeşitliliğe insanın etkisi yoktur. Doğru cevap D şıkkı. Mikroskobik canlıları gözlemleyebilmek için aşağıdakilerden hangisini kullanırız? A. Teleskop. B. Mikroskop. C. Stetoskop. D. Periskop. Sizin sorunuz. Doğru cevabı biliyorsanız yoruma yazınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın açıklama bölümlerinde online test linklerimiz vardır. Çözebilir ve paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak destek verebilir. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.